Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin, iyi dersler. Bir önceki dersimizde hücreyi işlemiştik. Sıra organellerde ve görevlerinde. Şimdi onu işleyeceğiz. İlk organelimiz ribozom. Ribozom organelimiz bizim bütün hücrelerde bulunan en küçük organeldir. Bunu bileceğiz. Bu önemli bir tanesidir. Bir sonraki önemli olayımız hem bitkide hem hayvan hücresinde bulunuyor. Bu da önemli. Daha sonra bu ribozomun asıl görevi bizim için önemli olan protein üretiminde, protein sentezinde görev alabiliyor. Bu çok çok önemli. Protein sentezine dendiği an sorularda direkt olarak ribozomu işaretleyeceğiz. Daha sonra genç hücrelerde sayısı fazladır. Bu da protein sentezinin daha fazla olmasını yarar sağlar. Ribozom görevleri bu kadardı. Tekrarlayalım. Bitki hücresinde ve hayvan hücresinde bulunuyordu. İkisinde de bulunuyor. Bizim en küçük organelimiz protein sentezinde görevli ve genç hücrelerde sayısı fazladır. Bizim için bunu bilmemiz yeterli olacak şimdilik. Evet, diğer organelimiz bizim için mitokondri. Mitokondri aslında kısaca tanımlarsak bizim için bir enerji santralidir. Hücre için enerji santrali. Ne demek bu? Bizim enerji ihtiyacımızı karşılıyor aslında. Niye demiş burada? Hücre için gerekli olan enerjiyi üretir. Çok doğru. Enerji ihtiyacı fazla olan kas ve benzeri hücrelerde mitokondri sayısı fazladır. Bu şekilde yorum sorulara gelebilir. Ne diyeceğiz? Benim çizgili kasımda örnek veriyorum. Benim ihtiyacım daha fazla, enerji ihtiyacım. Çünkü daha fazla hareketim var, daha fazla enerjiyi sağlayabiliyorum. Onun için mitokondri daha fazla olmak zorunda kaslarda. Daha sonra besinleri oksijenle yakarak enerji elde edilir. Bu da mitokondrinin nasıl enerji elde etmesinin bir formülü aslında. Besin artı besin artı oksijen eşittir enerji. Bu formül bunu sağlayarak mitokondri enerji elde ediyor. Hücremiz için gerekli enerjiyi bu formülü kullanarak sağlıyor. Bu kadardı. Diğerine geçelim. Evet, endoplazmik retikulum. Bu çok aslında karışan bir durum. Hani nedir, nasıldır falan diye. Biraz isimden dolayı galiba. Ama çok kasmamıza gerek yok. Birkaç tane formülü, birkaç tane ne yaptığını, görevini bilsek bizim için bu seviye için yeterli olacaktır. Nedir hocam? Sitoplazma içerisinde madde iletilmesini ve taşınmasını sağlar. Bu çok kilit bir cümle. İletim ve taşınma. Bu endoplazmik retikulumun görevi. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Bunu bildikten sonra endoplazmik retikulumun sorularda şıklar elerken çok faydasını göreceksiniz. Bu iki tane kelimemiz. İletim ve taşınma. İletim ve taşınma çok önemli. Daha sonra demişiz ki hücre zarını çekirdeğe bağlayan kanallar sistemidir.
Şunu da söylememiz lazım aslında, iletim, taşıma dediğimiz için hücre zarıyla hemen bir şekilde çizelim. Bu bizim hücre zarımız olsun. Pardon, bu çekirdeğimiz oldu. Şu dışındaki katmansa bizim hücre zarımız oldu. Bunları birbirine bağlayarak aslında iletim, taşıma sağlanabilir. Şu resimde gözüktüğü gibi hemen bir renk değişim yapayım. Bir saniye. Burada aslında iletimin nasıl sağlandığını, bir kanallar şeklinde, kanallar sistemiyle olduğunu bu resimde, bu mikroskobik şeklindeki endoplazmik retikulum resiminde gözüktüğü gibi kanallar sayesinde iletim ve taşınma olmaktadır. Çok çok basit aslında. Hiç vakit kaybetmeden diğerine geçelim. Golgi cisimciği. Golgi cisimciği deyince aklımıza ne gelecek? Salgı. Golgi salgı, Golgi salgı. Birbirine yakın kelimeler. Bunu bilmemiz lazım. Ne demişiz? Hücre içinde salgı üretmesini ve paketlenmesinden sorumludur. Bu bizim için çok kilit cümle. Golgi aslında bu kadar. Bunu bilmemiz lazım. Peki hocam salgı nedir? Aklımıza ne gelmeli? Ter bezi hücreleri, tükürük bezi hücreleri. Bunlar aslında bizim için salgı yapan hücredir bunlar. Bunlar salgı hücreleridir. Buralarda Golgi cisimciğinin sayıları oldukça fazladır. Çünkü asil görev zaten paketlenme, salgıdır. <clears throat> Evet, başka diyeceğim bir şey kaldı mı? Bu kadar söylesek yeter. Bunda bir resimimiz var bu şekilde. Salgıda sağlayan bir organelimiz. Diğer organelimize geçelim. Koful. Koful hücre içinde atık madde, besin ve su depolar. Bu bizim için bir aslında ambardır. Bu buğday ambarları olur, büyük büyük depolar olur. Bu da bizim için bir depo aslında hücre için. Ne sağlar? Atık maddeleri depolayabilir, besinleri depolayabilir, suları depolayabilir. Bunlar gayet önemli şeyler. Aslında bak bu resimde de göründüğü gibi hani çok da kasmamıza gerek yok. Böyle bir resim görüldüğü zaman bu bir depoyu andırabilir aslında. Bu bir haznedir aslında. Ne sağlar hücre için? Dediğim gibi atık maddeleri, besini ve suyu depolar. Sonra demişiz ki bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıdadır. Bu sorularda çok çıkar aslında kafalarımızı karıştırsın diye. İlla döner dolaştırırlar, sorarlar. Derler ki bitki hücrelerinde nokta nokta ve az sayıda nedir? Büyüktür. Çünkü bitki hücrelerinde besin ve suya daha çok ihtiyaç vardır. Neden? Fotosentez yapılıyor çünkü. Fotosentez.
Fotosentez yapıldığı için bitki hücrelerinde daha büyüktür. Depoya ihtiyaç duyduğu için, besin ve suyu depoladığı için daha büyüktür. Fakat az sayıdadır. Çünkü büyüktür, yer kapladığı için. Hayvan hücrelerinde ise bunun tam tersidir. Hem küçüktür hem çok sayıdadır. Bu ikisi bizim için çok can alıcı kısım olan bu kısım. Bunu iyi bilmemiz lazım. Bir sonrakine geçelim. Lizozom. Aslında lizozomu biz bir cümleyle anlatmak gerekirse hücre içi sindirimdir. Hücre içi sindirim. Hocam nasıl, ne sağlayabilir hücre içi sindirim, ne demek? Der ki mesela hücrenin yaşlanmış organelleri olabilir. Çünkü bunlar zarar verebilir artık hücreye bir zamandan sonra. Bunun hücrenin çalışma aksamına, çalışma sistemine zarar verebilir. Aslında onun için bir organel değildir hücre için. Bir atıktır. Bunu sağlayan organel ise lizozomdur. Aslında birbirini sindirir. Başka nedir? Hücrenin dışarıdan gelen virüs, bakteri veya zehirli maddeler karşı savunmasında rol alır. Aslında şunu düşündüğümüz zaman bu bizim için bir bağışıklık sistemidir hücremiz için. Neden? Dışarıdan gelebilecek olağan bir sıkıntıya karşı, bakteriye karşı, virüse karşı savunmasını alır ve hücremizin daha sağlıklı çalışabilmesi için büyük öneme sağlar. Bu kadar şeyi tek bir cümleyle anlatmak gerekirse ne diyeceğiz? Hücre içi sindirim. Bunu düşündüğümüz zaman, bu aklımıza geldiği zaman bunu üretebiliriz. Bundan bu cümleleri biz kendimiz çıkartmalıyız. Çünkü ezber ezber olmaz. Bir sonrakine geçelim. Sentrozom. Sentrozom hayvan hücrelerinde bulunur. Bu çok önemli. Bitki hücrelerinde bulunmaz. Bu da çok önemli. Çünkü hayvan ve bitki hücrelerini bize kıyaslatacaklar. Ne var ne yok diye bunu kesinlikle soracaklar. Sentrozomda hayvan hücresi var, bitki hücresinde yok. Bunu bilmemiz lazım. Bu çok önemli. Ne dedik? Hayvan hücresinde var, bitki hücresinde yok. Nedir görevi? Hücre bölünmesinde görev alır. Hücre bölünmesi sırasında görev alan organelimizin ismi sentrozomdur. Bunu da bilmemiz lazım. Evet. Bir sonraki organelimiz kloroplast. Biraz önce dediğim gibi bizde hayvan ve bitki hücrelerini kıyaslatacaklar. Hangisinde var, hangisinde yok diye. Bunda ise tam tersi. Bitki hücresinde var, hayvan hücresinde yok. Sentrozom neydi? Neydi? Sentrozom hayvan hücresinde var, bitki hücresinde yok. Bunda ise bitki hücresinde var, hayvan hücresinde yok. Peki hocam niye bunda var? Çünkü bu bizim için fotosentez yapan hücrelerde bulunur. Bu olmak zorunda fotosentez için. Tabii klorofil de olabilir ama bu olduğu takdirde hücrede fotosentez yapar. Nasıl yapar? Karbondioksit, su ve ışık enerjisini kullanarak fotosentez yapar. Fotosentezi de hayvan hücreleri yapmadığı için bitki hücrelerinde vardır.
Bitki hücrelerinde vardır. Bu şekilde var. Bu iki cümleyi bildiğimiz takdirde kloroplast hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Evet, burada bir notum var. Demişim ki bitki hücrelerinde kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere 3 çeşit plastit vardır. Kromoplast sarı, kırmızı ve turuncu renk verir. Kök, meyve, çiçek ve benzeri kısımlarda bulunur. Aslında bitki için konuşmuşum burada. Kök kısmında, meyve kısmında, çiçek kısmında sarı, kırmızı ve turuncu rengi veren kromoplasttır. Lökoplast renksizdir. Kök, yumru, tohum gibi kısımlarda nişasta, yağ ve protein depolar. Bu plastitlerin görevini tekrardan söyleyecek olursak kromoplast sarı, kırmızı, turuncu renklerini verir. Bu çok detay aslında ama bilmekte yarar var. Lökoplast ise renksizdir. Bu da aynı şekilde köklerde, yumru ve tohumlarda bulunur. Şimdi 3 çeşit demişiz. Fakat ben biraz önce kloroplasta unuttum. Kloroplast yeşil rengini verir. Yeşil. Bunu unutmayacağız. Aslında bitki hücresi deyince aklımıza yeşil geliyor. Doğa, ağaç deyince aklımıza zaten yeşil geldiği için kloroplast yeşil rengi verdiğini aklımızın bir köşesinde bulunsun. Sorularda çıkma ihtimali var. En azından şık elerken aklımıza bulunsun. Kloroplast yeşil rengi verir. Hücre çekirdeğini tekrar bir gözden geçirirsek, bir hatırlamış olursak en azından, hücrede meydana gelen tüm yaşamsal faaliyetlerin yönetim merkezidir. Aslında bir beyindir bir nevi. Bu bizim için çok kilittir. Hücre için çok çok önemli. Bizim hücre için çok kilittir. Bütün yaşamsal faaliyetlerini sağlar. Organellerin uyum içerisinde çalışmayı yönetir. Aslında bu lider hücre için ne yapması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini, bütün faaliyetlerini, uyum içerisinde çalışmasını yönetir. Bu bizim bir beynimizdir. Hücre için beyindir. Bunu yönetir. Daha sonraki görevine, bak bu da çok önemli bir görevi. Canlıya ait kalıtsal özelliklerini nesilden nesile aktarılmasını sağlayan kalıtım maddesi çekirdekte yer alır. Bu da çok önemli. Bu konuyu bir sonraki videomda değineceğim. Gen, kromozom, bu tip hücresel yapıları içinde bulundurduğu için bir sonraki videomda daha detaylı anlatmak için bir sonraki videoma bıraktım. Hücre çekirdeğinde bulunduğunu bilmemiz bizim için çok önemli. Bunu bilmemizde fayda var. Evet, DNA bir sonraki videom burası. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı olursanız bana destek olursunuz. Çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.